Dışarıdan ithal edilen virüs ilacını kullanmak caiz midir hocam?
Bu mesele her şeyden önce tıbbi bir meseledir. Yani bir insanın e, hoca olması demek her alanda konuşması anlamı taşımaz. Nasıl ki bir tabibin dini işlerde konuşması uygun değil ise e, dini işlerle iştigal eden bir hoca efendinin de tıbba tahallük eden meselelerde bilgisizce konuşması elbette uygun değil. E, bu ilaçların içeriliği nedir? Bunların alternatifleri var mı? Eğer içeriliğinde e, dinen caiz olmayan, yasak olan şeyler varsa, katkı maddeleri varsa bu durumda bunların alternatifleri var mı yok mu? Bunları bilmek gerekir. Bu veriler doğrultusunda hareketle caizdir veya değildir diyebiliriz. O yüzden burada genele bir şey demek yerine bireysel olarak bir hastaya işte bir ilaç verildiyse bir doktor tarafından önce o ilacın içeriliğini araştırsın. O ilacın içeriğinde herhangi bir katkı maddesi, yasak olan bir katkı maddesi yoksa problem yok, kullanır. Ama yasak olan bir katkı maddesi varsa bu durumda onun muadili var mı yok mu onu araştırsın. Eğer muadili varsa onu kesinlikle kullanmasın ama muadili yok, illaki onu kullanması gerekiyorsa ve onun da kendisine fayda vereceği e, tecrübe ile biliniyor ise bu takdirde kullanmasında da herhangi bir mahsur lazım gelmeyecektir.